Herkese selamlar. Bugün 26 Şubat 2024 günlerden pazartesi, hafta başında tam zamanı programıyla yine sizlerleyiz. Artunç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi haftalar efendim.
İyi haftalar olsun. Bugün tabii ki konuşacağımız gündem maddelerinden biri de gri listenin aslında bizim tarafa, borsalara etkisi neler olacak? Bunları değerlendireceğiz. Hem de bu haftaki gelişmelerde neler var, neler bekliyoruz? Bunların yorumunu sizlerden alacağım. Dilerseniz hemen konuya giriş yapayım. Kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik mali eylem ve görevler gücünden gelen bir açıklama vardı. O da Türkiye'nin gri listeden biraz daha çıkmaya yaklaştığını gösteriyordu. Bu bizim için ne demek oluyor? Dilerseniz bununla ilgili bir detay alalım. Sonrasında da borsaya etkisini konuşalım.
Evet, sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Yani gri listeden çıkarsak Türkiye'ye ekstra para gelir mi? Hayır. Ama tersi geçerli. Gri listede kaldığınız sürece Türkiye'ye para gelmez. Çünkü gri liste dediğiniz konu özellikle terör ve terörle iltisaklı işlemlerin önlenmesiyle ilgili bir düzenleme. Bu düzenlemeye uygun olarak yapmanız gerekenler var. Türkiye bununla ilgili uzun süredir çalışıyor. Yani bu gri liste konusuyla kayıt dışılık konusunu karıştırmamak lazım. Türkiye ekonomisinin yaklaşık olarak %30'unun kayıt dışı olabileceğinden bahsedilmekte. Yani resmi rakamlar dışında bir %30 kayıt dışı ekonomi olduğundan bahsetmekte. O yüzden fundamental, yani temel olarak gri listeden çıkmak buraya ciddi para gelecek anlamına gelmez. O yüzden zaten borsada Cuma günü kapanış seansında bir alım geldi. Gri listeden çıkmayla ilgili haberler dolayısıyla bunun çok sürdürülebilir bir hareket olmadığını söyleyelim. O yüzden gri listeden çıkma konusu da bu senenin Haziran'ından da öteye kalabilecek bir durum. Bu nedenle Türkiye'nin gri listeden çıkması konusunun yapılması gereken bir reform olduğunu ve yapılması gerekenlerden sadece bir tanesi olduğunu söylemek gerekiyor. Peki hocam ne yapılması gerekiyor? Enflasyonla mücadelede doğru adımların atılması gerekiyor. Önlemlerin alınması gerekiyor. Türk ekonomisinin yavaşlaması gerekiyor. Ve swap hatlarında açılması gerekiyor ki Türkiye'ye ciddi para gelsin. Bu Türkiye'ye, borsaya çok ciddi yabancı gelecek, bundan sonra borsa uçacak, kaçacak diye söyleyenlerin esasında bunun çok aşırı ve mesnetsiz bir beklenti olduğu ile ilgili gerçeği gizlediğinin bir ifadesi. Ama burada şunu söylememek lazım. Yani borsa dolar bazında rekorlar kırmayabilir bu sene. Kırıp kırmayacağını bilmiyoruz. Dolar bu sene nominal olarak enflasyon rallisiyle yan kağıtlarla yukarı gidebilir. Evet. Borsada ana kağıtlar gitmeyebilir. Evet. Borsa bir yerden bir yere yükselebilir. Evet. Endeks gitmeyebilir. Evet. Bunların hepsi temel olarak ne bekliyorsunuz? Haklı çıkıp çıkmayacağınızdan ziyade Türkiye'de olabilecek hareketlerin finansal piyasalara etkileri ve sizin ne yapmanız gerektiğine dair bir şeyler söylüyor. O yüzden ben hep portföylerle ilgili bir orta risk algısıyla yapılmış portföyden bahsediyorum. Mesela altın çok gidemiyor çünkü enflasyonist veriler var. Amerika'nın faiz indirimlerinin Haziran-Temmuz'da kalması olasılığı var. Altın o kadar gidecek. İşte Amerikan tahvilleri bir şekilde bir yerde durdu. 3 seviyesinin üstünde, hatta 4'lerde denge bulacak, bu gözüküyor. Teknoloji şirketleriyle, Nvidia ile Amerikan borsaları yükselmeye devam ediyor ve edebilir. Devam ediyor. Türk borsasında endeks çok yukarı gitmeyecek ama kağıt bazında, yan kağıtlarda ciddi hareketler olabilir. O yüzden daha önce verdiğimiz ağırlıkları değiştirecek bir önemli haber akışının bu hafta içerisinde olmasını çok fazla beklemediğimizi ifade edelim.
Evet, şunu da aslında söylemek istiyorum hemen buradaki anlattığınız, yorumladığınız görüntüye istinaden bir FOMO etkisi de yaratabilir gibi duruyor. Çünkü zaten endeks yeni bir rekor tazeledi Artunç Bey. Buradaki yeni rekorla birlikte gelen haberler de yine pozitif. Burada da bir FOMO etkisi yaratabilir gibi gözüküyor. Burada nasıl davranmaları gerekli?
Evet. Şimdi bu FOMO dediğiniz yani bir hareketin dışında kalmak. Tamam mı? Fear of missing out İngilizcesi. Yani ne kaçırıyorum? Yani İngilizce am I missing something? Bir şey ne kaçırıyorum diye. Şimdi arkadaşlar bir şey kaçırıp kaçırmamak ve bir şeyin içinde olup olmamakla ilgili insan her zaman tabii bir endişe duyabilir. Bu endişe de sizde bir şekilde bir taşikardi yaratır. Yani kalbinizde zarar verir. O yüzden bunlardan uzak durabilmeniz için öncelikle yapmanız gereken şey kendinizi tanımak. Yani know yourself diyor. Önce kendiniz. Siz riskiniz ne? Riskinize bağlı olarak almak istediğiniz pozisyon ne? Bu pozisyonu hangi şartlarda değiştirirsiniz? Hangi pozisyonda kar alımı yaparsınız? Hangi pozisyonda zarar kesersiniz? Bunlara bakmanız lazım. Hani bu take profit stop loss. Kar al, zarar kes. Veya işte yatırım vadem şu. Şu kadar kazanacağım, şu kadar kaybedebilirim. Bu paraya da şu kadar süre el değmeyeceğim diye bazı temel kurallar söylemeniz lazım. Benim görebildiğim kadarıyla şu anda kısa vade için mevduatın getirisi düşecek olan enflasyonu, yani enflasyonun Mart'tan sonra özellikle yaza doğru çok hızlı bir fren yapacağını düşünürsek, yani 75'lerden 50'lere ve 50'nin altına düşecek bir enflasyondan bahsediyoruz ya. Mevduat faizleri de hafif hafif yükseliyor ya. O nedenle siz önümüzdeki 6 aya bir seneye baktığınız zaman Türk lirasında durursanız para kazanabilirsiniz. O yüzden diyebilirsiniz ki en kötü ben Türk lirasındayım, para kazanabilirim. O yüzden çok risksiz bir para birim yatırım yapmak istiyorum, mevduatta kalın diyebilirsiniz. FOMO'da yani hisse senetlerindeki yükselişe geldiğimizde bence hisse senetleri yükselmeye devam edecek. Onu söyleyeyim. Ben yükselişin çok ciddi ve temelleri çok güçlü hisselerde olmayacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce de gördük. Borsadaki yükselişler yan kağıtlarla oluyor. Yan kağıtların bazılarının FK'ları o kadar yüksek ki yani şirketin o değerine ulaşması için üzerinden 50 yıl geçmesi lazım. 100 yıl geçmesi lazım ki o gelirlerini bugüne indirdiğimizde bu fiyatta olsun. Şimdi bu temellerden bu kadar uzak hisse senetlerini ben alamam. Onun için ben kendimi tanıyorum. Ben borsaya bakmıyorum. Ama siz borsa nominal olarak yükselecek, bak o kağıtta öyle oldu, bu kağıtta böyle oldu diyecekseniz alın kardeşim. Yani gidin çeşitli hisse senetleri raporları var, çeşitli hisseler var. Bakın temelinden de ayrışıp para kazandırabilecek hisseler de var. Bana göre kumardır. Bana göre. Yani FK'sı 150 hisseyi almak kumardır. Ama olsun Ertuğrul Bey, ben kaybedecek param var. Buyurun, siz bilirsiniz. Ama gerçekten bu noktada nominal olarak borsada yükseliş devam edebilir. Belli kağıtlar çok para kazandırabilir. Ama blue chiplerin belli paralar kazandıracak hisse senetlerinin bulunup bunların tutulması ihtimali, imkanı var. Ben niye %25 portföyde hisse senedi bulundurabilirsiniz diyorum. O ben temeli olan hisseler. Ne bahsediyorum? Perakende. Ne bahsediyorum? Madencilik. Ne bahsediyorum? Bir noktadan sonra bankacılık. Bu sektörlere ve hisse senetlerine bakacaksınız. Yani ne oldu? BİM gitti perakendede. Ne gitti? TAV gitti hava yollarında. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla bu tablodan hisse senedi alıp temeli güçlü kenara koyabilirsiniz. Ereğli alır mısınız? Almam. Yani mesela.
Böyle bakmak lazım. O yüzden hisse senedi seçimi konusunda da portföyüne koyacağınız hisse senedi temeli güçlü, uzun vadede bir getirisi olarak olacak hisse senedini alıp tutabilirsiniz. Onun dışında yüksek getiri bekliyorsanız burada yani maalesef borsa bu yan kağıtlarla yükseliyor. O yüzden bu FOMO etkisinden, yani bir şeyler kaçırıyorum etkisinden eğer etkilenecekseniz bu noktada kararı kendiniz vermeniz lazım. Yani riskler bunlar. Ben bu riski aldım, kazandım, kaybettim. Veya ben bu riski aldım, kaybettim. Buna sizin karar vermeniz gerekiyor.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hemen baktığımızda geçtiğimiz haftada zaten BIST 100 endeksinin haftayı 123 puan yükselişle TL bazlı kapanış rekoru kırdığını tekrardan söyleyelim. 9374 seviyesinden zaten tamamladı. Bu hafta başında da yine biraz daha alıcılı bekliyorlardı. İşte geçtiğimiz hafta yine sektörel bazda söyleyelim, hisse bazında değil ama bilişim ve teknoloji hisseleri en çok aslında yukarı yönlü hareket eğilimi gösterdi. Geri çekilenlerde biraz daha sigortacılık ve aracı kurumlar, işte metal ana sektörleri falan dikkat çekti. Şimdi bu haftanın gündemine gelmek istiyorum. Biz neler bekliyoruz, neler olacak aslında bunlarla ilgili, çünkü gri liste durumunu konuşuyoruz. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığından kabine toplantısı bekleniyor. Buradan çıkacak kararlar var. ABD tarafında yeni konut satışları açıklanacak. Yurt içinde 4. çeyrek verisi gelecek 2023'ün. O da Perşembe günü açıklanacak bu hafta.
Büyüme verisi.
Bunlarla ilgili genel görüntüler var. Şimdi yorumlamak istersek kısa vadeye baktığımızda ayı nasıl kapatacağız? Artık ay sonuna geldik. Bunu alalım sizlerden.
Evet. Şimdi bir kere yurt dışına baktığımız zaman bu FOMC dediğimiz Fed'in Open Market Committee dedikleri açık piyasa işlemleri komitesi var. Burada çeşitli üyeler konuşuyorlar işte. Mesela çarşamba günü bir konuşması var Bostic'in, sonra Williams'ın konuşması var. Dolayısıyla bu Fed üyelerinin konuşmaları önemli olacak. Ama esas bence bakıldığında bu Euro bölgesine ilişkin ve Amerika'ya ilişkin üretim verileri var. Bunlar da Cuma günü. Dolayısıyla piyasadaki hareketlenmenin ben Cuma günü olması olasılığını daha yüksek görüyorum. Geçen hafta Nvidia bilançosu geldi. Genel olarak Amerikan borsaları Cuma gününü çok iyi kapatmadı. Ama güçlü havanın da devam etmesi olasılığını yadsımamak lazım. Yani bu teknoloji hisselerine baktığımız zaman burada Amerika hala özellikle Nvidia başta olmak üzere gayet iyi gidiyor. Bir onu söylemek lazım. Onun dışında bir başka konu da şu.
Çin konusu çok önde. Çin çok ciddi şeyler yapıyor, düzenlemeler yapıyor. Bu düzenlemelerle birlikte borsalarını güçlendirmeye çalışıyor. O nedenle ben genel olarak pozitif havanın devam etmesi olasılığını yüksek görüyorum bu hafta. Ama tabii şunu göz ardı etmemek lazım. Borsalarda çok ciddi yükselişler gördük. Bu ciddi yükselişlerin ardından sert oynaklıklar da gördük. Piyasa bir miktar hala iyimser bir fiyatlama içerisinde. Bir noktada bir kar realizasyonu göreceğiz. Ona ne kadar yakınız, ne kadar uzağız bilmiyorum. Bu haftayı böyle çok hareketli geçireceğiz gibi düşünmemekteyim veri tahakkümüne de baktığımız gibi. Ama dediğim gibi hem şeyler var, FED başkanlarının konuşmaları var. Hem de Cuma günü çok ciddi bir haber akışı var. 1 Mart'ta yurt dışı tarafında. O yüzden haftanın genel olarak yatay ama Cuma gününe yaklaştığımızda daha hareketli olabileceğini çok fazla göz ardı etmememiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum piyasa yorumunuz için. Önümüzdeki günlerde tekrardan buluşacağız. Çarşamba günü zaten gündem arası programımız var. Perşembe Twitter Space'imiz ve yine Cuma günü tam zamanlı konuşacağız. Tam zamanlı konuşurken zaten Cuma beklediğimiz görüntüde de bugüne istinaden hemen buradaki noktalara değineceğiz Artunç Bey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hemen minik de alttan bildirim geçmek istiyorum. Bizi takip ederken bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Bizi bütün kanallardan, Twitter'dan, YouTube'dan, Instagram'dan her yerden takip edebilirsiniz. Artunç Bey ile birlikte sizlere finansal okuryazarlığın detaylarını vermeye, nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair bütün noktalara değinmiş oluyoruz. Bunları sizlere vermek için her gün ekranlarda sizlerleyiz. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.